oluşturuyor. Yani kolonsuz ve kirişsiz e, statik çözümler iç mekanların çok e, temiz çıkmasını sağlıyor. Sağlıklı iç hava kalitesine sahip mekanların inşası için çok uygun çözümler sağlıyor. Aslında bunlar iddia. Biraz sonra da bu iddiayı kanıtlamaya çalışacağız. Brüt alana göre düzenlenen imar sistemlerinde yüzde beş ile yüzde yedi arasında ekstra net yaşam alanı kazandırıyor. yüzde doksan ve üzeri oranda geri dönüştürülebilir. Diğer geri dönüştürülebilir malzemelerin kullanımına da olanak veriyor. Çevre yönetim sistemlerine bağlı üretimleri teşvik ediyor. Tüm konut projelerinde kabul edilebilir kalitenin üstündeki inşaat kalitesini bütçeyi artırmadan yakalıyor. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle, endüstri dediğimiz şey e, hız. Bugün en pahalı e, şey zaman. Neden pahalı zaman? E, tüm projeler finansman ihtiyacı duyuyor ve bu e, süreçte e, zaman para anlamına geliyor. Bir yerler e, bu maliyeti karşılamak durumunda. Ya bankalar aracılığıyla karşılıyorsunuz ya başka finans kuruluşları aracılığıyla karşılıyorsunuz ama zaman para anlamına gel- geliyor. Ve kaliteli inşaatı yaparken de işçilik çok önemli. Yani kalite önce işçiliğin kaliteli olmasıyla e, bazen çok basit bir seramiği çok üstün bir işçilikle en pahalı seramikmiş gibi döşeyip gösterebiliyoruz biliyorsunuz. Endüstriyel bir ortamda milimetre hassasiyetinde çalışarak e, adeta bir mobilya parçası gibi imalatı yapıyoruz ve sahaya naklediyoruz. Ortaya e, gerçekten çok ölçülebilir bir kalite çıkıyor. Uzun ömürlü ve kalıcı yapılar inşa etmeyi sağlıyor. E, çelik gerçekten e, muazzam bir malzeme. İşte birçok e, binayı biliyoruz. En önemlilerinden bir tanesi Eyfel Kulesi veya bizim ülkemizdeki birçok e, çelik köprü. E, çeliğin ne kadar uzun ömürlü bir malzeme olduğunu bize anımsatıyor. Projenin yönetiminde maliyet ve süreç öngörülerinin yüksek hacimli işlerde doğru kalibre edilmesini sağlıyor. E, tabii ne ürettiğinizi çok iyi kontrol edip, edip ve malzeme siparişlerinizi milimetre hassasiyetinde yapılmış metrajlar aracılığıyla veriyorsanız muhakkak e, projenin başındaki ile sonundaki bütçe arasında büyük gapler oluşmuyor. Şantiyelerde gürültüsüz ve temiz imalatı olarak tanıyor çelik yapılar. Çevredeki sosyal yaşamı etkilemiyor. Özellikle bu kentsel dönüşüm sürecinde çok önemli bir unsur. Ee, bazı binalar iyileştirilecek, bazı binalar yıkılıp yerine yenileri yapılacak. Bu yenilerin yapıldığı süreçte çevreyi fazla zorlamayan, çevreyi fazla rahatsız etmeyen sistemler e, çok önemli.
Kaplama, özür dilerim. Kaplama malzemelerinde optimizasyon olanağı ve vererek sıfır fire atık hedefine yaklaşır. E, biliyoruz ki e, green binalarda, yeşil binalarda atık çok önemli bir konu. Bu atığın inşaat esnasındayken azaltılması çok önemli bir konu. Dolayısıyla yine çelik malzemelerin endüstriyel bir ortamda üretilip milimetre hassasiyetinde metrajlandırılması e, bize çok optimize, e, özellikle finishing malzemesi dediğimiz e, para tutan e, kalemlerin optimize edilmesini sağlıyor. Yeşil bina sertifika, sertifika programları tarafından destekleniyor. Aslında ben bunu işte iki yıl önce Çevre Dostu Binalar Derneği'ne katılıp yüreğime e, bu tutku düştükten sonra anladım. Meğersem biz son on yıldır hep çevre dostu binalar inşa etmişiz. Aslında bunun farkına son iki yılda vardım. Çünkü çelik sistemle bir karkas yapıyorsanız kullanmak zorunda olduğunuz diğer malzemeler ister istemez sizi kriterlerin içinde çok iyi puanlar almanızı sağlıyor. Yeşil e, kullanıcılara yüksek yapı fiziği olanakları sunarak kullanım giderlerinin düşmesini sağlıyor. Peki bu iddialar otuz beşinci Sokak projesinde de geçerli mi? Göz atalım. Biraz önce bahset gösterdiğim fotoğraftaki betonarme baza inşaatı ve bu bazanın sağına soluna takılmış çelik e, strüktürleri görüyorsunuz. Ve İzmir birinci derece deprem kuşağında e, burada sürdürülebilirlik e, kriterlerin içinde özellikle e, İngilizlerin BREEAM, Amerikalıların LEED sertifikalarının içinde deprem sürdürülebilirlik bir sürdürülebilirlik kriterleri içine geçmiyor. Ee, bizim ülkemizde çok önemli bir hadise. Yani yıkılan bir binanın neresini sürdürülebilir yapacaksınız? Deprem oldu, ertesi gün veya Van. Şu anda Van'ın neresi sürdürülebilir? Yani ne yaparsanız yapın sürdürülebilir bir şey kuramazsınız. Önce deprem e, sorununa karşı çözüm koymalı sistemler. Dolayısıyla bu projede İzmir birinci derece deprem bölgesiydi ve biz strüktürü çelik kurarak e, bu noktada e, kerhen değil gerçekten bir e, çözüm koymuş olduk. Burada önemli bir veri var. E, biraz önce bahsettiğim yedi ile on kat daha hafif olmasından dolayı çelik yapıların geleneksel yapılara göre otuz altı bin ton daha az kesme kuvveti etki ediyor. Yani muhtemelen bu projede olası bir depremde zaten üç dört kat daha az bir hissiyat yaşanacak.
Ev sahiplerinin iklimlendirme giderleri düşecek. Tabii biraz önce gördüğümüz fotoğrafa şöyle bir daha bakarsak, çelik sistemin önemli avantajlarından bir tanesi duvarlar boşluklu. İstediğimiz kalibrede yalıtımı buralara yerleştirmemize imkan sağlıyor. Ve bu projedeki tüm duvarlar bölgenin ihtiyacı olan yalıtımı, yani İzmir bölgesinin ihtiyacı nedir? yedi ay sekiz ay soğutma, baskın bir iklimlendirme ihtiyacı vardır. üç veya dört ay ısıtma ihtiyacı duyar. Ve e, otuz beş Sokak yapısal çelik sisteminin genel kurgusu ve farklı kesit tasarımlarıyla e, yüzde elli gibi, yüzde elli gibi bir referans binaya göre avantaj sağlıyor. Bunu görüyoruz. Ev sahiplerinin net kullanım alanlarını artırıyor. Biraz önce söylediğimiz kolon ve kirişsiz olması sebebiyle. Burada yüzde altıya varan kolon ve kirişin olmamasından, narin strüktürün olmasından kaynaklı bir net alan kazanımı söz konusu. Bu projede yaklaşık yetmiş sekiz bin metrekare satılabilir alan var. Bu yüzde altı e, yatırımcıya üç bin yedi yüz metrekare net satılabilir hakkı verdi ekstra olarak. E, mevcut imar durumlarına göre. Bu da yüz elli metrekarelik yaklaşık e, yirmi beş e, eve e, denk gelecek. Tabii su tüketimi e, biraz önce dediğim sebeple azalıyor. Burada tuğla, sıva ve beton kullanmamaktan kaynaklı bir e, tasarrufumuz var. Bu tasarruf otuz bin ton. Bu üretimler I S O on dört bin bir belgeli bir üretim tesisi e, aracılığıyla, sorumlu bir üretim şirketi aracılığıyla yapılabiliyor. Tüm sistem, tüm strüktür, yüz otuz bin metrekare inşaat geri dönüştürülebiliyor. Bunu yaşam döngüsü içinde istediğimiz bir kesitte alıp tekrar kullanabiliyoruz. Yaklaşık dört bin ton çelik kullanılmış, kullanılıyor burada ve bunun tamamı geri dönüştürülebiliyor. Ve paralelinde dört bin metreküp alçı levhada e, tekrar geri kazanıma sokulabiliyor. Daha az atık oluşturduğumuzu optimize ederek, tüm geometrik şekilleri optimize ederek e, başardığımızı söylemiştim. Tabii bunu BREEAM destekliyor bu sistemleri. İzolasyon malzemelerimiz A plus ve B rating almış. Sadece kültürel sebepten dolayı döşemelerde kullandığımız şaptan dolayı C rating almışız. E, fotovoltaik sistem kullanıyoruz. Tüm e, sosyal donatının elektrik ihtiyacını üç yüz elli kilowattlık kurduğumuz fotovoltaik santralle sağlıyoruz. Fotovoltaik